Merhaba sevgili Başaklar. Bugün sekiz Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Birlikte olmaktan memnuniyet duyduğunuz kişilerle oldukça hoş sosyal ortamlarda bugün bulunabilirsiniz. Sevdiğiniz kişiyle bazı şeyleri konuşmak istiyorsanız eğer, sosyallik yerine kendisiyle yalnız kalarak da e, bu amacınızı gerçekleştirebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün sekiz Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay sabah dokuz kırkta Jüpiter'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Bir önceki güne göre kendimizi daha rahat hissedebiliriz ve günlük işlerimizle ilgilenebiliriz. Ay-Jüpiter karşıtlığı e, duygusal ihtiyaçlarımızı ve güvenlik ihtiyaçlarımızı arttırabilir ve abartılı istek ve taleplerde bulunabiliriz gün içerisinde. Sevdiklerimizle birlikte olmak, ihtiyacı olanlara yardım etmek e, pozitif etkiler oluşturacaktır ve duygusal olarak dengede kalmamızı kolaylaştıracaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.